Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Slendrina The Cellar'ın bölüm 2'si ile karşınızdayım arkadaşlar. Bir önceki videomuzda arkadaşlar bölüm 1'i bitirmiştik. Bugün bölüm 2'yi bitireceğiz arkadaşlar. Bakalım neler olacak, çok merak ediyorum. Bu arada arkadaşlar 2 gün üst üste videolar, yani şu aralar videoları sık sık atmaya çalışıyorum arkadaşlar, elimden geldiğince. Videolarıma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like oranlarımız gerçekten düşük kalıyor arkadaşlar. Yani hiç like gelmiyor videolara genelde. Bir like'ınızı alırım arkadaşlar. Gerçekten bu videolar çekerken çok, çok emek veriyorum. Neyse arkadaşlar, play tuşuna basalım. Cellar 2'den devam edelim. Medium'da oynayacağım. Normalde oynayacağım. Evet, başladık. Evet, direkt başladık arkadaşlar. Amacımız yine kitap toplamak bu bölümde. Kapıyı açalım. Devam edelim. Şu kapıyı açalım arkadaşlar. Evet. İki tane koridor, buradan gideceğim. Şuradan devam edelim. Bu arada arkadaşlar oyuna yeni güncelleme geldi. Developer sağ olsun. 2 aydır video atmadık. Sağ olsun arkadaşlar. 2 aydır video 2 ay sonra video attık. 2 ay yani biz video atmazken adam güncelleme yapmış. Grafikleri falan düzeltmiş arkadaşlar. Slendrina. Grafikleri arkadaşlar düzeltmiş. Gerçekten oyunda bir farklılık hissettim şu anda. Ayda Slendrina var orada. Neyse. Şu dolabı açayım. Yani oyunun grafiklerini fark ettiyseniz düzeltmişler arkadaşlar. Bu güzel olmuş gayet. Uzun zaman sonra Slendrina'ya güncelleme geldi. Allah. Ne kapatıyorsun lan üstüme? Gel lan buraya. Aha, bir kitap. Bir oldu. Şuradan devam edelim. Aç kapıyı. Ananın anahtar. Bir tane anahtar bulduk. Devam edelim. Burada bir şey kalmadı. Devam. Şuradan gideceğim. Lan biz buradan geldik zaten. Yolu şaşırdım bir an arkadaşlar. Pardon. Şuradan gideceğiz. Şu kapıyı aç. Bir şey var mı burada? Yok. Bu ne lan? Aa, bu şey değil mi lan? Granny'deki şey küvet. Küvet. Aynen, Granny'deki küvet değil mi? Aynısı resmen. Zaten arkadaşlar bu oyun Granny'nin yapımcısının olduğu için yani ya her oyunda arkadaşlar Slendrina ile Granny'nin bir bağlantısı oluyor. Yani mesela Granny'nin de Slendrina ile bağlantısı var. Aa, hem anahtar hem kitap. Lan. Arkadaşlar Granny ile yani her oyunda bir bağlantı yapıyorlar. Her oyun birbirleriyle bağlantılı bu developer'ın oyunu. Developer'ın her oyunu arkadaşlar birbirleriyle bağlantılı yani. Birbirlerinden alıntı.
Böyle bir şey çıkmadı. 2'ye 8 oldu. Son 6. Oha, birini asmışlar burada. Kim astınız lan? Bu mahzende garip garip olaylar yaşanıyor arkadaşlar. Hiç bildiğimiz gibi değil. Aha 3 oldu. Oğlum yalnız kitaplar iyi çıkıyor ha. Hemen hemen buluyoruz kitapları. Oyunu kolaylaştırmışlar mı, bana mı öyle geldi? Galiba. O ne lan? O ne abi? Ananı. Sen nesin lan? Ananı avradını. Lan. Ne oluyor lan? Uy, tüylerim diken diken oldu lan. Oğlum ödüm koptu lan. Vallahi. Ana 4 oldu. Oğlum ödüm koptu yemin ediyorum ha. Slendrina'nın orada çıkacağını hiç tahmin etmezdim. Oğlum o ne? O örümcek Slender, aynen o örümcek bölüm 1'de de vardı. Oğlum bu sefer havadan değil yerden geliyor direkt. Yerden bize saldırıyor. Nasıl bir canlı bunlar anlamadım. Slendrina bitti, bir de örümcek Slendrina çıktı başımıza ya. Lan. Neyse çok korkmadım. Çok korkmadım arkadaşlar. Olabilir olabilir, öyle tepkimiz olabilir. Çok korkmadım ama. Anahtarı kullandım. Aha 5 oldu. Son 3. Son 3 tane kaldı. Oğlum gene mi geliyor? Lan gene geliyor, gene geliyor, gene geliyor. Aa! Yürü git lan. Manyak mısın nesin ya? Tövbe tövbe. Lan. Oğlum biz buradan uzaklaşalım en iyisi. Slendrina vallahi çok çıkmaya başladı. Ha. 6 oldu. Aç şurayı. Bir şey yok. Kapıyı sökmüşler. Hangi manyak söktüyse kesin Slendrina'dır. Ha 7 oldu lan. Oğlum bir tane kaldı. Bir tane nerede ki? Kapı kilitli. Olaylar olaylar. Aa, anahtar. Oğlum bak gene geçti ya. Oğlum yürü git. Manyak mısın nesin ya? İşi gücü yok bizle uğraşıyor. Oğlum korkmadım korkmadım, sıkıntı yok. Şuradan gideceğim. Yok bir dakika. Buraya geldik mi? Buraya geldik galiba. Anana.
Vesikalığın içinden çıktı. Neyse devam. Buradan mı geldim ben ya? O ben yolu karıştırdım galiba. Ha yok, bura gelmem. Aa. Ha, anahtarlı yerde orası. Aa, bir şey çıkmadı ki burada. İnşallah kaybolmayız. Yolumuzu biliyorken hazır. Şuradan çıkalım. Başka nereye gitmedim ben? Bir dakika. Şuraya mı gitmedik? Bir dakika. Bir dakika oğlum, zaten ben buradan gelmedim. Bir şey yapmadım mı? Tamam ben... Aa, anahtar. Anahtar lazım. Ben buraya gelmişim zaten. Geri, geri gidelim. Geri gidelim geri. O ana yerden çıkalım arkadaşlar biz. Nereden çıksak, nereden çıksak, şuradan gidelim biz. Merdivenden çıkalım yukarıya. Hazır yolumuzu biliyorken biz yukarıya çıkalım yani. Hiç uğraşmayalım. Burayı biliyoruz zaten. Biz exit door'un olduğu yere gidelim. Buradan mı gidiyorduk? Bura nere? Gene 3 tane. Ha, burayı biliyoruz, burayı biliyoruz. Exit door'a gidelim biz arkadaşlar. Direkt exit'in olduğu yer şuradaydı. Şuradan şöyle. Buradan da böyle. Tamam. Burası exit door. Evet. Şuradan gidelim biz. Şu taraftan gidelim. Buraları açmadık çünkü. Nereden ki çıktı lan? Lan. Oğlum ödüm kopuyor ya. Tövbe estağfurullah. Oyunu korkunç yapmışlar ya. Bu kadar böyle jumpscare çıkmazdı bu oyunda. Burada bir şey yok. Devam. Allah, Slendrina'nın gözü çıktı. Aha. Bitti oyun. Exit door'a koşuyoruz şu anda. 8'e 8, evet. Exit door buradaydı. Koş. Ve oyun bitti arkadaşlar. Görüşürüz. Lan. Görüşürüz Slendrina. Bay bay. Evet, oyun bitti. Gene anırıyor. Ne anırıyorsun oğlum? Manyak mısın nesin ya? Bizim gittiğimize mi üzülüyor acaba? Korkutuyor ya. Video başından beri korkuttu bizi ya. Vay be. Bölüm 2'de biraz korktum arkadaşlar ya. Uf, tırstım biraz ama bitirdim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Bugün Slendrina'nın bölüm 2'sini bitirdik. Son bölüm olan bölüm 3'ü de arkadaşlar açacağım. Bir sonraki bölümde açacağım onu da. Onu da oynayacağım arkadaşlar.
Güzel bir like gelirse arkadaşlar. Arkadaşlar, videoma like atmayı unutmayın. Ne kadar çok like gelirse videomuz o kadar çok öne çıkıyor arkadaşlar. Granny videomuz 4000 izlenmiş. Gayet güzel. Yani 4000 izlenme almış arkadaşlar neredeyse. O videomuz arkadaşlar öne çıkmış arkadaşlar YouTube'da, yani öne çıkmış. Birçok kişi izledi o videoyu. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz. Bay bay.